Yollarında yürümek bir başka olur Anadolu'nun.
Bir muhteşem manzarasıyla Armutlu Köyü.
Günlük yaşam keyifli, Balka rüzgarlarına savurmanın zamanıdır şimdi.
Soğanlı Dağı eteklerinde iki bin beş yüz rakımdayız şu an. Organik balla, organik doğada bal üretimine uğraşıyoruz.
Dağlarda, taşlarda dolaştım, ev geçindirdim.
Çok teşekkür ederiz Ali amcamıza. Buradan Armutlu Köyü'nden sevgi selamlarımızla diyoruz.
Var olun!